Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Deste seçmeli açılımla ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot adlı kanalımın da aşağıda linkini veriyor olacağım. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkinizi ilgilendiren belli bir konuya karşılıklı bakış açınız, etkilenme biçiminiz de olabilir. Aslan Burcu aşk. İki kişinin enerjisi olacak. Üst taraf siz, alt taraf karşınızdaki kişinin niyetine olacak ama bazen biliyorsunuz iki kişinin olduğu yerlerde enerjilerin yeri değişken olabiliyor. Evet. Sevgili Aslan Burçları, ilk kartınıza baktığımız zaman sizde Tılsım Beşlisi kartı var. Şimdi ya yakın zamanda yaşanmış bir terk edilmişlik duygusunu düşünüyor ve ona saplanmış vaziyette olabilirsiniz. Onu düşünüyor, onunla ilgili bir endişeleriniz vesaire olabilir. Ama büyük bir çoğunluğunuz özellikle bu kişiyle kavuşamazsam, bu kişiyle ilişkim başlamazsa, beni ya da eskisi kadar bana ilgi göstermezse, ya ileride ayrılırsak başkası, başkasına gönlü kayarsa ya da benden soğursa gibi böyle bir unutulmuş, terk edilmişlik ya da dışarıda soğukta bırakılmışlık tarzında ilgili konularda korkular ve endişeler içerisinde gözüküyorsunuz sevgili Aslan Burçları. Dediğim gibi bir kısmını zaten halihazırda böyle bir durumu yaşıyor olabilir zaten karşınızdaki kişiyle. Yani işte her sabah bana günaydın derdi işte şu hoşlandığım kişi, bak bu sabah bana hoş, günaydın demedi gibi bu tarz böyle bir duygu durumu içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman onda da kupa dörtlüsü kartı var. Aslında biraz benzer enerjiler arkadaşlar ve her ikisi de aslında böyle resmedilmez ama bu destede gördüğünüz üzere e, yağmurda resmedilmiş ikisi de. Bu mantarın altına sığmış, bu da evinden yağmuru izliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere karşınızdaki kişide de sanki böyle bir reddedilme korkusu, geri çevrilme ya da işte beğenilmeme, teklif edersem kabul etmez ya da işte bakın geçmişte teklif ettim ama kabul etmedi ee, ya da işte bu kişi bana bakar mı ki gibi bu tarz böyle bir, özellikle aranızda büyük bir kısmınızın bir kırgınlık ya da dediğim gibi işte soğukluk vesaire olduğunu düşünürsek eğer, o da aslında böyle bir e, uzaktan bakıp böyle bir düşünme süreci içerisinde gözüküyor E, baktığımız zaman arkadaşlar sanki işte tekrar e, olur muydu olmaz mıydı şeklinde kafasında tartıyor ve hani beğenilmeyecekmiş, kabul edilmeyecekmiş gibi bir hissiyat içerisinde gözüküyor. İkinci kartınıza baktığımız zaman Büyük Arkana Ay kartı var. Özellikle çok fazlasıyla duygusal manada gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Ayın etkisinden çok fazlasıyla duygusal açıdan etkileniyor olabilirsiniz. Yoğun duygular, hani bazen tamam bir duygu vardır, bir de bazen artık melankoliye varacak duygular vardır ya arkadaşlar. İşte öyle bir etkilenme biçiminiz söz konusu olabilir, olabilir bugünlerde. Çok fazlasıyla olaya e, duygusal açıdan bakıyor olabilirsiniz ve bu dönem özellikle gelgitler yaşıyor olabilirsiniz kafanızda. Aynı zamanda ay korkuları da bize anlatır. E, çünkü karanlıkta kalmışsınızdır ve de bir de ayın duygusal etkilerinin sebebiyle korkular katlanır. Böyle bir korku enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Dediğim gibi yine bir önceki kartla bağlantılı olarak sanki olmayacak, düzelmeyecek ya da hiç başlamayacakmış gibi sürekli böyle bir olacaktı, olmayacaktı, hayır olmaz, saçmalama, görmüyor musun, hiçbir şey aydınlık değil gibi korkular ve endişeler yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an karşınızdaki kişiye de sanki böyle bir siz de gizemli takılmak istiyor gibi gözüküyorsunuz. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman bakar mısınız? Sizde ay var ve yıldızlı bir gece ve yıldızlı bir gece ve gökyüzünde ay ve aya bakıyor bu karşınızdaki kişi. Bu kişi sizden gelecek olan bir teklifi, bir adımı, bir girişimi bekliyor sevgili aslan burçları. Şu anda bekleme niyetinde kalmak istiyor gibi gözüküyor. Zaten bir sonraki kartı da onu onaylayacağını göreceksiniz. Ama şöyle bir çizgisel olarak baktığınız zaman, şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar üç, dört ve beş birbirinizden sanki bir şeyler bekliyorsunuz ve her iki tarafta aslında e, terk edildim enerjisi ya da işte ilişkiniz başlamasa bile anladığınız ne demek istediğimi, hani bana günaydın demeden geçti gibi ve böyle bir kabul edilmeme, yoksun bırakılma bir durumu var gibi gözüküyor. Sizin açınızdan ilişki yönlendiren merkezi enerjide de iki sayısı var. Kupa ikilisi, yani ruh eşi bağlantısı. Şimdi tekrar eden sayı var mı diye bakıyorum. yedi sayısı önemli olabilir. iki sayısı önemli olabilir. beş ve dört önemli olabilir arkadaşlar. Ama hepsi de hani çok böyle birbirinin önüne geçen bir rakam yok içlerinde. Belki yedi biraz olabilir çünkü bir tane büyük arkana da çıkmış. Şimdi sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji karşınızdaki kişiyi ruh eşi olarak görmeniz, ruhsal derin bir bağ hissetmeniz, özellikle nasıl ruhlarınız birse arkadaşlar tabii ki hayatlarınızın da bir olma isteği. Ama karmik enerjilerin, karmik derslerin de farkındasınız. Zorlayıcı bir ilişki olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. Kopamadığınız zorlayıcı bir ilişki olduğunu düşünüyor olabilirsiniz sevgili aslan burçları.
Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman dediğim gibi de, demin değnek üçlüsünde söylediğim üzere bakın bu da gök e, elmaya doğru gözünü dikmiş. Yani bir şeye gözünü dikip bekleme enerjisi içerisinde kalmak istiyor karşınızdaki kişiye baktığımızda. Ona göre kendince elinden geleni yapmış ya da bu ilişkiyle ilgili belki de karşılıklı artık elinizden geleni yaptınız. Evren, hayat, enerjiler neler getirecek ya da siz nasıl bir adım atacaksınız onu gözlemlemek istiyor. Hareketsiz bir şekilde kalarak arkadaşlar. Sanki zamana bırakmak istiyor şartların olgunlaşabilmesi açısından. Birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı tabii ki gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınız ve sanılarınızdır. Şimdi siz karşı tarafa baktığınızda değnek ikilisi kartı görüyorsunuz. Değnek ikilisi kartı bir yol ayrımında olan, bir karar vermeye çalışan, olabildiğince en doğru kararı vermeye çalışan bir kişi gözlemliyorsunuz sevgili aslan burçları. Ama aynı zamanda bu kararı vermeye çalışırken de tabii ki henüz bir harekete geçmeyen bir karakter gözlemliyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi size baktığında büyük arkana savaş arabasını görüyor. Karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili ilerlemek aslında istediğinizi, zorlukların üstesinden gelmeye hazır olduğunuzu, bütün engelleri aşmaya aslında hazır olduğunuzu ve gönüllü olduğunuzu açıkçası gözlemliyor. Karşınızdaki kişiye baktığınız zaman küçük bir kısmınız için özellik hiç hiç iletişiminiz yok ise arkadaşlar bu kişi onsuz da bir şekilde bütün hayatınızdaki engellerin üstesinden gelip hayatınıza devam ettiğinizi gözlemliyor olabilir. Yani bak görüyor musun Aslan Burcu bensiz ne kadar iyi hayatına devam ediyor gibi. Karşı taraftan beklentiniz ne? Karşı taraftan beklentiniz Kupa Şövalyesi kartı. Romantik, duygusal bir teklif beklentiniz var. Bana duygularını söyle ki, özellikle romantik olarak bana bir açıl ki ben de senin nerede durduğunu, bu ilişkiyle ilgili neler yapabileceğimizi bilmeliyim. Ben e, hiç öyle zannetmiyorum. Çünkü sen konuşmuyorsun ama konuşursan ben bu tılsım beşlisi enerjisinden çıkabilirim. Yani sevildiğimi, istendiğimi bilmek ve duymak istiyorum şeklinde bir beklentiniz var karşı taraftan sevgili aslan burçları. Karşı tarafın sizden beklentisi Değnek altılısı. Değnek altılısı nedir? Bir kere sizin dikkatinizi çekmeye çalışan biri ise dikkatinizi çekmek istiyor. Talipleriniz arasından onu seçmenizi bekliyor arkadaşlar. Özellikle zorlu bir süreçten geçen partnerlerseniz ya da bayağı bildiğiniz bir partner adayıysanız tabii ki bütün karşılıklı olarak bu e, nasıl söyleyeyim zorlu sürecin sonu üstesinden gelip sizinle birlikte ilişkiyle ilgili zafere ve başarıya ulaşabilmek istiyor. Bir kutlama yapmak istiyor. Böyle bir beklentisi var. Önümüzdeki günlerde olabilecekler için üç tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve partner için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler, psikolojiler üzerinden, düşünceler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülen somut gerçekliktir. Sizin tarafınıza baktığımız zaman sizde e, değnek beşlisi kartı var. Bakın ilk kartınız da beş, son kartınız da beş arkadaşlar. beş özellikle sizin açınızdan önemli bir sayı olabilir. Ha, enteresan bir şey. Neyse, geleceğim oraya. Ee, dediğim gibi özellikle kafanızda, ben bunu daha çok kendi iç dünyanızda, kafanızda yaşadığınız çatışmalar olduğunu düşünüyorum. Özellikle ay kartının vermiş olduğu gelgitler sebebiyle de fikir çatışmaları. Biri git der, biri kalk, kal der, biri tamam der, biri hayır der gibi bu tarz kafanızda fikirler çok fazlasıyla münakaşa edebilir, birbirleriyle yarışabilirler. Tam böyle bir net bir fikre, karara odaklanmakta zorlanabilirsiniz sevgili aslan burçları. Dediğim gibi ilk kartınız beş, son kartınız da beş. Gel gelelim karşınızdaki kişiye. İlk kartı dört, son kartı da dört arkadaşlar. Ve bakın burada ne kadar sıkkın bir enerji var. Burada bakın ne kadar havalarda uçan bir dörtlü var. Önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişi sağlam temelli bir ilişkiye başlamak ya da var olan ilişkinizi sağlam bir temele çıkarmak ya da işte küslük varsa tekrardan dengenin, barışın sağlandığı, temellerin tekrardan üstünden geçildiği, e, sağlamasının yapıldığı, yapılmasını isten, istediği bir istek ve enerji psikoloji içerisinde olacak. Bu bir kere on bir on bir zaten ikiz alev kartıdır. Zaten sizde de ruh eşi kartı vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bakış açısı sağlam bir temelli ilişkiden yana olacak, daha da pekişecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde.
Peki son ve eyleme dökülen, birebir yaşanacak olan gerçeklik nedir? Sihirbaz kartı. Sihirbaz e, büyük arkana bu arada biliyorsunuz. Ben normalde sihirbaz kartının evet manipülatif, biraz yanıltıcı enerjileri olan bir ta, e, ta, e, yanı da vardır. Ama ben burada sihirli gelişmelere yol, aç, yol açma enerjisinin daha fazlasıyla ağırlık basacağını düşünüyorum. Yani olaylar hiç beklemediğiniz bir şekilde pozitife doğru yüz seksen derece bir dönüş, dönüş pardon sergileyebilir sevgili aslan burçları. İlişkiyle ilgili dualar ve dilekler gerçekleşebilir. Ama en önemlisi dediğim gibi bakın, e, sihirbaz nedir? E, alkemistleri düşünün, e, simya yapanları düşünün arkadaşlar. Nedir? E, bazı elementleri, elementleri karıştırır ve ondan işte atıyorum çok değersiz gibi görünen elementleri karıştırır ve ondan ne yapar? Altın bulur. Yani değerli bir sonuç çıkartır. Bir nevi bir sihir yapar. İşte onun gibi. Bütün bu elementleri karıştırarak, elementler buradaki birbirinize karşı duyduğunuz sevgi, tecrübeler vesaire hepsinin karışımı olduğunu düşünün. İşte bunlarla birlikte ortaya pozitif manada gelişmelere doğru gidecek sihirli e, aşamaların açıkçası e, nasıl söyleyebilirim, yaşanacağını, güzel gelişmelerin olacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Tabii ki herkesin senaryosu farklıdır. Enerjiyi hissetme derecesi farklıdır. Kiminin sadece bakışma aşaması, aşamasınızdadır, aşamasındasınızdır ve ben hemen ertesi gün bu kişiyle evleneceksiniz diyemem. Do- hani sizin ilişkinizin kendi çapındaki bir gelişme olabilir. Sevgiliyseniz onunla ilgili bir gelişme olabilir. Herkesin bu tabii ki enerjileri, yaşama seviyesi farklılık gösterir ama en nihayetinde güzel bir sonuç gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.